Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en kötü takımına e, dünyanın en iyi forvetini getireceğiz. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi lig seçme ekranında en kötü lige gidiyoruz. En kötü lig Galler. Galler'in en kötü takımına en en iyi forveti getireceğiz arkadaşlar. Ve bakalım en iyi forvet Soccer Champs'ın ne yapacak bir sezonda, onu gözlemleyeceğiz. Ee, böyle içerikler için like ve abone olmayı unutmayın. Evet. Dünyanın en iyi forvetine bakalım. Arkadaşlar dünyanın en iyi forveti ya Mbappe, ya Mbappe ya Haaland. Ben Mbappe'yi alırım. Evet. Mbappe'yi getiriyoruz arkadaşlar takıma. yüz altmış milyon teklif yapalım. Kabul etmiyor çünkü. yüz altmışı bile kabul etmeyebilir. Hadi yüz altmış. Kabul etti. Bakalım arkadaşlar Mbappe bu takımda ne yapacak? dört beş bir oyna Mbappe. Az santrafor. Bakın arkadaşlar takım çok kötü. Ve ilk hazırlık maçımıza çıkıyoruz. Mbappe kaç gol atacak? Evet arkadaşlar Mbappe bayağı gol attı. Bu Galler'in en kötü, yani dünyanın en kötü takımını bakalım şampiyon yapabilecek mi Mbappe? Bence yapar. Hazırlık maçına yenildik arkadaşlar. Mbappe yeterli olamadı. Birinci maç, birinci lig maçımıza çıktık arkadaşlar. Mbappe atıyor. Evet, Mbappe attı. İkinci maç arkadaşlar. Mbappe niye atmıyorsun? Arkadaşlar Mbappe atmıyor. Oğlum Mbappe oynasana. Mbappe nereye gitti? Ha. Mbappe orada oyna ya. Yok arkadaşlar Mbappe bir şey yapamıyor. Bir tane kupa kazansak yeter. Kaç maç oynayacağız? yirmi altı.
Evet, Mbappe atamıyor yine. Gol krallığına bakalım ligin. Mbappe birinci. Yenildik. Mbappe bir şeyler yap ya. Yok arkadaşlar, Mbappe bir şey yapamıyor. Bir tane gol attı Mbappe. Gol krallığında dördüncü. Ya arkadaşlar bu takım. Bu takımdan bir bok olmaz. Mbappe bile kurtaramıyor bu takımı. Mbappe gol krallığını düşüyor. Oynamıyor mu Mbappe? Oğlum solu kanat oynama ya. Allah'ım ya. Solu kanat oynama. Bak santrafor oyuncu direkt oynuyor. Hadi Mbappe. Bir tane daha. Oğlum Mbappe. Vallahi söyleyeceğim bak. Arkadaşlar takımın hiç kupası yok. Hadi. Hadi. Helal. beş maç kaldı. Mbappe coştu. Şimdi bak bu Brindiyong Mbappe'den daha mı iyi? Daha mı iyi? Anlamadım. Brindiyong Mbappe'den daha çok gol atıyor. Bak bu ya takım. Bu takımı neydi lan onun? Tenerife Saints bizden sekiz puan önde. Bak onlarla maç yapacağız. Kesin o adam bize sallar bir tane. Hadi helalsin Mbappe. Sen o adamdan daha iyisin Mbappe. Senin yüz yirmi milyon değerin var o adamın. Belki bir milyon bile yoktur. Sen Mbappe'sin. Mbappe'liğini bil. Evet arkadaşlar, son altı maç.
Ulusal Kupayla beraber. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Buraya kadar izler misiniz bilmiyorum. Yani bu takım bir şampiyon olamaz. üç maç. Son üç maç kaldı arkadaşlar. Aha bu ne lan? Daha fazla maç geldi. Aa, playoff'lara var. Playoff'lar var. Playoff. Arkadaşlar videoda konuşamıyorum ya heyecandan. Hadi Mbappe ya. Dördüncülüğe kadar düştü. Bu Young yirmi yedi gol atmış. Bakalım bu Brady yok ne ya? Kaç kaç gücü var bu adamın? Belli değil. Arkadaşlar Ulusal Kupa'da yarı finale kaldık. Mbappe iki tane attı. Üçüncü şu an. Birinci arasında sekiz gol fark var. Maksimum beş altı maç falan kalmıştır. Bakalım. bir, iki, iki, üç, dört. dört maç kalmış. Bununla beraber beş. Şampiyon Saints oldu. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde yarı finalde. Mbappe bu takımda hiçbir şey yapamadım valla. Pasörlerim mi kötü anlamadım.
Ve Ulusal Kupa final arkadaşlar. Mbappe burada golünü atabilir. Yani kupasını kazanabilir. Evet. Mbappe üç tane attı. Mbappe kupa görmemiş gibi saldırdı. Ve kupasını kaldırdı arkadaşlar Mbappe. Ve arkadaşlar böyleydi. Mbappe çok bir şey yapamadı. Ulusal kupa aldı son anda. Video böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.